Abi poş poşet.
Ne yaptın? Nereye gidiyorsun sen ya?
Abi kumpir var da kumpir. Ya karısı kumpir istedi.
Yani
Vallahi durayım dedim biliyor musun? Sizi görünce durayım dedim ondan yani.
bizi görünce niye duruyor?
Dur, bana dur dediniz sanki de o yüzden. Ha yok ben de sandım.
Suyun içinden girme.
Ha eyvallah kusura bakma abi. Ya başıma bela oldu bu ya.
Çanta manta yok mu ya?
Kask var. Bunda çanta olmuyor ya.
Alkol yok değil mi sende?
Ha? Yok abi istersen üfleyeyim yani sıkıntı yok.
Alkol yok değil mi?
Erdal abi az daha gidiyorduk be. Kolay gelsin. Şöyle tutalım. İşte gidiyoruz. Erdal abi kumpirleri düşürmeyelim diye gördün yani. Özenle titizlikle getirmeye çalışıyorum.